Merhaba, bu videoda bize perspektif görünüşü verilen bir parçanın üç görünüşünü oluşturmayı öğreneceğiz sizlerle. Parçamızın önden bakışı bu doğrultuda olduğuna göre parçanın diğer görünüş doğrultuları ön görünüşün sol yan tarafında olan ok doğrultusundaki bu bakışımız bizim sol yan görünüşü verecek bize. Diğer görünüşümüz ise üstten bakışımız, o da bu doğrultuda olacaktır. Şimdi parçaya önden baktığımız zaman iki ve beş numaralı yüzeyleri görürüz. Sol yandan baktığımızda üç ve yedi numaralı yüzeyleri görürüz. Üstten baktığımızda ise dört, altı ve bir numaralı yüzeyleri görürüz. Epür düzleminde çizimimizi yapmaya başlayacağız. Hatırlarsanız katlama çizgilerimizin, burada artı şeklinde verilen katlama çizgilerimizden eşit uzaklıkta boşluklar bırakmamız gerekiyor. Kareli defterimizde birer kare uzaklıkta noktalar işaretliyorum. Bu noktalar bizim başlangıç noktalarımız olacak. Buralardan başlayacağız. Ön görünüşü çizeceğimiz alın iz düşüm düzlemine koyduğum nokta sağ alt köşede yer alıyor. Parçaya önden baktığımda sağ alt köşede gördüğüm nokta şurada kırmızıyla işaretlediğim noktadır. Kırmızıyla işaretlediğim nokta benim başlangıç noktam olacak. Şimdi H kalemimi elime aldım. İlk önce iki numaralı yüzeyi çizeceğim. Başlangıç noktamdan itibaren kırk beşe onluk bir dikdörtgen çizmem gerekiyor. Alın iz düşüm düzlemindeki başlangıç noktam burası. Hemen buradan kırk beşe onluk bir dikdörtgen çizeceğim. kırk beş milimetre buradan, on milimetrede yukarıya doğru gidiyorum. iki numaralı yüzeyi oluşturdum. Hemen buraya iki yazıyorum. Ardından beş numaralı yüzeyim var. beş numaralı yüzeyi ölçülerine bakıyorum. Şimdi yukarıya giden şu mesafe verilmemiş bana. Onu şuradan hesaplayabilirim. Burada bir otuz ölçüsü var. Şurada da bir on ölçüsü var. Yani benim bu parçamın tabandan en yüksek noktaya mesafesi kırk milimetredir. on milimetre e, dikdörtgen mesafemi de çıkardığım zaman geriye burada otuz milimetrelik bir yükseklik kalır. Hemen otuz milimetrelik yüksekliğimi çiziyorum.
Ardından yirmi milimetre sola doğru gitmem gerekiyormuş. Hemen yirmi milimetre gidiyorum. Aşağıya on milimetre inmem gerekiyormuş. Ardından sola doğru gelerek parçayı bitireceğim. Kaç milimetre? Bu da tabii ki geriye kalan ölçü olan yirmi beş milimetre olacak. beş numaralı yüzeyim de ortaya çıktı. Birazdan koyulaştırma yaptığımızda yüzeyleri daha iyi göreceksiniz. Devam ediyorum. Sol yan görünüş oluşturacağım. Sol yan görünüşün başlangıç noktası burası. Yani sol alt köşe. Parçaya soldan baktığım zaman sol alt köşesi hemen işaretliyorum. Bu köşe. Yeşil ile işaretlediğim köşe. Yani başlangıç noktam orası olacak. Bu noktadan itibaren önce üç numaralı L şeklindeki yüzeyi yapacağım. kırk otuz ölçülerinden oluşan üç numaralı yüzeyi yapacağım. Hemen tabanını oluşturuyorum kırk milimetre. Yukarıya doğru otuz milimetre çıkmam gerekiyormuş. Ardından sağ tarafa doğru şurada verilmiş on milimetre gideceğim. Aşağıya doğru yirmi milimetre ineceğim. Neden? Burası otuz milimetre. Şu ölçüde on milimetre ise otuz eksi ondan yirmi milimetre aşağıya iniyorum. Fark ettiyseniz bu videoda taşıma çizgilerini kullanmıyorum. Daha sade bir anlatım olması açısından. Evet, üç numaralı yüzeyimi oluşturdum. Geriye yedi numaralı yüzeyim kaldı. Hemen yedi numaralı yüzeye bakıyorum. ona onluk bir kare olacak burada.
Evet, on on ölçülerinde karemi de oluşturdum. Hemen buraya da yedi yazıyorum. Sol yan görünüşte tamamladım. Şimdi sıra geldi üst görünüşe. Üst görünüşte başlangıç noktam burasıydı. Ve burası neresi oluyor parçanın? Sağ üst köşesi. Şimdi parçaya üstten baktığım zaman sağ ve üstte olan köşe şu köşedir. Mavi ile işaretlediğim köşe başlangıç köşemiz. Yani ilk olarak bizim oluşturacağımız şey dört numaralı yüzey olacak. yirmiye on ölçülerinde bir dikdörtgen. Ardından altı numaralı dikdörtgeni oluşturacağız. İlk önce ben dört ve altı numaralının ortak olan kenarını oluşturuyorum. kırk beş milimetre uzunluğunda olan birinci kenarımı yapıyorum. İkisinin de genişliği, iki dikdörtgenin de genişliği on milimetre. dört ve altıyı sanki tek bir dikdörtgenmiş gibi çizdim ama şimdi ayrımını yapacağım. yirmi milimetre. Tam olarak yirmi milimetreden bir çizgi indiriyorum. Burada dört ve burada da altı numaralı yüzeyleri oluşturmuş oluyorum. Sıra geldi bir numaralı yüzeyi oluşturmaya. Onun ölçüsüne bakıyorum. kırk milimetre tam genişliğiymiş. on milimetre burası. Yani şurada kenar kırk eksi ondan otuz milimetre. otuza kırk beş ölçüsünde bir dikdörtgen. Hemen oluşturuyorum. dört numaralı, pardon bir numaralı yüzeyi de oluşturmuş oldum. Şimdi koyulaştırmayı yapıyorum. Koyulaştırmayı yapınca üç görünüşümüz daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Burada görünüşleri oluştururken, oluştururken hizalara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ön görünüşte çizdiğiniz bir çizgi ya da bir köşe sol yan görünüşte veya üst görünüşte başka bir e, yüzeye ait olabiliyor. Aynı hizada. Mesela ön görünüşün başlangıç kenarıyla gördüğünüz gibi kalınlaştırıyorum şu an. Üst görünüşün başlangıç kenarı aynı hizada olur. Kesinlikle farklı olamaz. Parçaların en boy ölçüleri bir görünüşte başka, bir görünüşte başka kesinlikle olamaz.
Evet, şurayı da kalınlaştıralım. Şimdi taşıma çizgilerini çizmedik ama birazdan sizlerle inceleyeceğiz. Göreceksiniz taşıma çizgilerinin ne kadar önemli olduğunu. Biz bu üç görünüşü oluştururken göz hizalaması yaptık. Kareli kağıt üzerinde çalıştığım için ben kareleri takip ederek zaten taşıma çizgilerine ihtiyaç duymadan parçamın e, hizalarını ayarladım. Evet, son kenarı da koyulaştırıyorum. Şimdi taşıma çizgilerinden e, şu şekilde burada faydalanıyoruz. Örneğin parçanın tam boyu bu kadarsa sol yan görünüşe geçtiğimizde de aynı hizadadır. Taban ölçüsü, bakın kırmızıyla çiziyorum. Taşıma çizgisi olduğunu düşünün bunun. Taban ve en üst yüksekliği asla değişmez. Aynı hizada olur. Aynı şekilde parçanın genişliğini oluşturan, yani kırk beş milimetre ölçüsünü oluşturan şu kenar ve şu kenar aynı hizada olmak zorundadır. Biri uzun, biri kısa olamaz. Aynı hizada olacak. Şimdi ön görünüşe baktığımız zaman iki numaralı yüzeyin şu üst kısmı profilde, yani sol yan görünüşü çizerken bakın oluşturuyorum taşıma çizgisini. Bize şu on milimetrelik ölçüyü veriyor. Aynı şekilde beş numaralı yüzeydeki burası bize sol yan görünüşte yedi numaralı yüzeyin başlangıç noktasını veriyor. Onu da çiziyorum. Gördüğünüz gibi taşıma çizgileri ne kadar önemli. Aynı şekilde bakın üst görünüşte dört numaralı yüzey aslında şurasıdır. Şu çizginin olduğu yerdir ön görünüşte. Yani dört numaralı yüzeyin bitim noktası olan bu kenarı aşağıya taşıdığım zaman hemen taşıyorum. Bakın gördüğünüz gibi dört ve altı numaralı yüzeyi birbirinden ayıran kenar ortaya çıkacak. Bu nedenle taşıma çizgilerini kullanmıyor olsanız bile görünüş çıkartırken görünüşlerinizin hizalamalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.